Ünlüler dünyasında başörtüsünü savunan da var, başörtüsüne karşı olan ünlüler de vardır. Başörtüsü ile ilgili yaptıkları açıklamalar ile magazin gündemini uzun süre meşgul etmiştir. İşte ünlülerin türban ile ilgili olan yorumları. Deniz Çakır. Bir kafede başörtülü kızlarla sorun yaşamış ve uzun bir süre gündeme gelmişti. Olay şu şekilde gerçekleşmişti. Deniz Çakır'ın bir pazar akşamı ünlü bir A V M'nin popüler kafelerinden birinde alkollü şekilde yiyip yan tarafında sohbet eden başörtülü kadınlara "Burası Arabistan mı? Ne geziyorsunuz burada?" diye sözlü tacizde bulunduğu haberlerin gündemini sarsmıştı. Olayın mağdurları savcılığa giderek ünlü oyuncu hakkında şikayette bulunmuş. Şikayet sonrasında Deniz Çakır hakkında İstanbul Cumhuriyet Savcılığı tarafından soruşturma başlatılmıştır. Deniz Çakır da savcılığa giderek ifade vermiştir. Gülben Ergen. Türban hakkındaki düşünceleri ise türbanın sembolik olarak gördüğünü ve bu şekilde fotoğraf vermeyi doğru bulmadığını dile getiriyor. Aynı zamanda herkesin inancı kendinedir. Türban benim yüreğimdedir. Onu da Allah çok iyi biliyor. Asla başımı örtüp poz vermem sözlerini kullanıyor. Sibel Can. Yıllar önce Umre'ye giden, namaz kılan ve sürekli dua ettiğini sık sık dile getiren Sibel Can, çocukluğundan beri inançlı bir insanım. Dinine bağlı bir ailede yetiştim. En ufak bir sıkıntı veya sevinçte Allah'a dua eder ve böylece kendimi çok iyi hissederim ifadesini kullanmıştı. Türbanın modernleşmesiyle ilgili olarak evet, yıllardır tartışılıyor ama ben buna katılmıyorum. Modernleştirilemez diye düşünüyorum. Bir insan başını bağladıysa, ki benim kız kardeşim de kapalıdır, kalkıp modern türban takar mısın diye sormam kendisine. Çünkü biliyorum ki belli bir çizgileri vardır ve o çizginin dışına çıkamaz. Gerek de yok zaten. Örtünmeyi hiç düşünmüyorum ama eşimle Umre'ye gittim. Allah her Müslümana nasip etsin. Çocukluğumdan beri istediğim bir şeydi. Gerçekleştirdim. Ama hacı olmak için kendimi hazır hissetmiyorum. Yıllar sonra olabilir mi bilmiyorum. Kapanmaya da hazır değilim dolayısıyla. Fırsat buldukça namaz da kılıyorum. Bir daha Umre'ye gitmeyi çok istiyorum ifadesini kullanmıştı. Sezen Aksu.
Resmi internet sitesinden yaptığı bilgilendirme açıklamasında başörtüsüyle ilgili şunları söylemişti. Meraklıların bilgisine, sınırsız özgürlükten yanayım. Bir kişinin kendi iradesiyle verdiği her kararın, inançlarının, fikir ve düşüncelerinin önünde saygı ile eğilirim ve her türlü ayrımcılığın külliyen karşısındayım. Bütün yaşamım bunların örnekleriyle doludur. Ancak henüz ilkokul çağındaki bir kız çocuğunun başını örterek onu küçük bir kadına dönüştürmeyi öngören bu cinsiyetçi yaklaşımı sonuna kadar reddediyorum. Mesele budur. Sahnede olup biten de hicivdir, şovdur ifadesini kullanmıştı. Pınar Altuğ. Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı olan okullarda belirli koşullarda öğrencilerin kılık kıyafetlerinin serbest olmasına ilişkin yönetmeliğine tepki gösteren Pınar Altuğ, "Bu beni rahatsız ediyor. Biz Atatürk'ün çocuklarıyız. Bize yıllardır öğretilen bir kılık kıyafet kanunu var ve biz hep onun peşinden gittik" ifadesini kullanmıştı. Türban inandığı için takılıyorsa sonuna kadar saygım var. Ama eğer şekilcilik olarak takılıyorsa o zaman tepki gösteriyorum diyen Pınar Altuğ, tanıdığı çok sayıda insanın olduğunu ve onların takmak istemediklerini ama çevresinden gelen baskılar sebebiyle başlarını kapattıklarını, bir mahalle baskısının olduğunu söylemişti. Şevval Sam. Katıldığı bir soru cevap söyleşisinde şu şekilde açıklama yapmıştı Şevval Sam. İktidarlar tarafından bu parçalanmayı gerçekleştirmek için bir takım nesneler kullanılıyor. Birilerinin etnik kimliği, birilerinin başörtüsü, kiminin de ideolojik düşüncesi. Bunların hepsi aslında şekilcilik. O benim için tekstil ürünü. Öyle bir gün gelecek ki insanlar yaşayışlarıyla buna ihtiyaç duymayacak. İdeolojik kesimler tarafından ortaya konan bir şekil demiştir. Orhan Gencebay. Usta sanatçı başörtüsü hakkındaki düşüncelerini şu şekilde ifade ediyor. Ben toplumun özgürlüğünden yanayım. Toplumun birlikteliğini destekleyici özgürlüklerden yana oldum hep. Mesela benim annem başörtülüdür. Her zaman böyleydi. Ama kız kardeşim değildir. Bizim evimizin yapısı böyleydi. Genelde toplumun dili ve birliği içinde huzurun sağlayacağı kararlar almamız ve inançlarımız ile birlikte bunu yaşamamız tabii ki en doğru olandır. Bizim yasalarımız vardır. Bu konuda her türlü özgürlüğümüzü yaşayabiliyoruz. Öyle de olmalı. Ben bu kararın topluca alınan bir kararla verilmesinden yanayım. Aslında bu konunun tartışılır bir hale gelmesinden de getirilmesinden de çok rahatsızım ifadesini kullanmıştı.
Ayşenur Yazıcı. Başörtüsü uygun bir şekilde anneannelerimizin bağladığı şekilde bağlanırsa amenna. Ama türban siyasi bir sembol. Amacı belli. Bir kadının saç telinin yerine başka bir yerlerini kapatması gerektiğini düşünüyorum. Bir kadının zihniyeti saçının teli değil gözleridir ifadesini kullanıyor. AHMET HAKAN. Gazeteci ve sunucu olan AHMET HAKAN başörtüsü ile ilgili düşüncelerini şu şekilde söylüyor. Üniversitedeki başörtü yasağı bir an önce kaldırılması gerekiyordu. Gayet olumlu bir adım atıldı. Dünyanın hiçbir yerindeki üniversitede böyle bir yasak uygulanmıyor. Sadece Türkiye'de uygulanıyordu. Bu ayıptan Türkiye kurtuluyor. Dünyanın her üniversitesinde olduğu gibi Türkiye'de de artık yasak olmayacak. Geç kalınmış bir uygulamadır. Bir takım gerginlikler çıkacak tabii ki. Tartışmalar elbette olacak. İki partinin uzlaşma kararı alması da toplumsal olarak algılanabilir ifadesini kullanmıştı. Deniz Baysal. Deniz Baysal'ın türban hakkındaki düşünceleri ise tartışılan konu türban konusu değildir. Tartıştığımız konu Türkiye Cumhuriyeti'nde laiklik anlayışı devam edecek midir yoksa etmeyecek midir? Konu budur ifadesini kullanmıştır. Pakize Sudan. İdealler hiçbir şeydir. İstismar her şeydir. Gazeteci yazar Pakize Sudan, başörtüsü yasağının kaldırılması ile ilgili şu şekilde açıklama yapmıştı. Kadınlar dört gözle yasağın kalkmasını bekliyorlarsa, yok dört gözle bekleyen falan yoksa o zaman yasak kalkar kalkmaz neden hürya başörtüsüne koşsun herkes? Siyasi simge meselesi. Başörtüsü siyasi simge ise eğer demek ki gelip geçicidir. Öyle ya, parka da siyasi simgeydi bir zamanlar. Nerede şimdi? Giyen kaldı mı? Hem siyasi simge ise yasak kalkmayacak demektir. Aksi halde meraklıları neyin üzerinden siyaset yapacak? Bir hazine tükenmiş olacak. Oysa benim bu topraklarda göre göre öğrendiklerimden biri de şudur. İdealler hiçbir şeydir. İstismar her şeydir ifadesini kullanmıştı. Kenan Evren. Günah olacaksa Allah onları saçsız yaratırdı. Sıkça tartışılan türban konusuyla ilgili ilginç bir çıkış yapan Kenan Evren, bu sıralarda türbanla yatıp türbanla kalkıyoruz. Başka işimiz kalmadı. Ülkenin huzuru kaçtı. İnşallah buna güzel bir hal, çare bulurlar da krizden kurtuluruz. Bu doğru bir şey değil. Kadınların saçlarının görünmesi günah olacaksa Allah onları saçsız yaratırdı. Yapamaz mıydı? Yapardı. Ama yapmamış. Türkiye'ye türbanı Hümeyni soktu. Kenan Evren bu konudaki fikrini, peki nereden çıkmış bu türban?
İran'daki o ilk gelen Hümeyni bunu soktu. Hümeyni bin dokuz yüz yetmiş dokuzdan sonra dehşetle para harcayarak bizim Türkiye'deki genç çocukları, kızları da bu yola sürükledi. İşte o halen devam ediyor. İran'a hasret duymuşuz sanki. İran'a benzemek istiyoruz. İnşallah bundan kurtuluruz diyerek belirtmişti. Bu ve buna benzer videolarımız için kanalımıza abone olmayı unutmayın.